Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerimizi değerlendireceğiz. Evde galeta unumuzu kendimiz yapacağız. Ama öncesinde destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dilediğiniz miktarda bayat ekmek kullanabilirsiniz. Tost ekmeği, simit hepsini değerlendirebilirsiniz. Ekmeklerimi küçük küçük küp küp doğruyorum. Kolay kurutmak için bu gerekli. Doğradığım ekmeklerimi şimdi tepsime aldım. yüz seksen iki yüz derecelik fırına atıyorum. Tamamen kuruyacak. Ama mutlaka ara ara fırını açın. Fırındaki nem çıksın. Hatta ben iki kere açıp karıştırdım. Tekrar kapadım. Nemli kalmaması için bunu yaparsanız çok iyi olur. Kuruduğunda elinizle çıtır çıtır ezilecektir. Bunu anlayacaksınız zaten. Soğumaya bırakalım. Sıcakken işlem yapamayız. Robotu alıp çekmeye başlayalım. Hepsini bir anda çekmeyeceğiz. Azar azar ekleyip çekeceğiz. El rondosu ya da poşet yöntemiyle de ezebilirsiniz ama en pratiği robottan geçmek oluyor. Böyle azar azar ekleyerek çekin. Tamamen un olana kadar çekebilirsiniz. İnceliği, kalınlığı size kalmış. Çekme işlemi bittikten sonra ben eleyip ikiye ayırıyorum. Un gibi olanı farklı tariflerde, e, iri kalan kısımları da genelde köftelerde ekmek içi olarak kullanıyorum. Siz isterseniz hiç elemeyin, böyle kullanın. İsterseniz iri kalan kısımları tekrar çekip un haline getirin. E, yani bu tamamen sizin ihtiyacınızla alakalı. Bayat ekmeklerimizi değerlendirmek için güzel bir yöntem. Sizlere de tavsiye ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.